Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ne çekeceğiz? Minecraft ikinci bölüm çekeceğim. Arkadaşlar birinci bölümde tavanı yapamamıştık. Şimdi tabii ki de inşaat edeceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdi inşaata başlayacağız. Bunun için tavanı seçmeliyiz. O beyaz renk olacak. Şimdiden koyuyorum. Bir dakika. Yine speed up yapıyorum. 3, 2, 1.
Wanda Nara poposu kocaman kafa.
Aa, arkadaşlar ben evi iki katlı yapacaktım. Unutup tavanlı falan yapmaya başlamışım. Özür dilerim. Şimdi yeniden bunları kırmam gerek. Lan evimden yürü. Lan yürü. Lan. Buraya gel lan. Lan yeter. Aha öldü. Bir dakika. Sanki aşağıda. Sanki burada örümcek var. Oha oha. Evde zombi var lan. Bunlara bak. Şuna bakın, sanki mutlu oldu, zıplıyor. Lan. Merdiven koyduk. <laughs> Lan buraya gel sen de şerre. Son sözün ne?
Senin ağzına.
Ben de senin. Ha ha ha. Neyse evimden kovdum bu ya. Bu arada arkadaşlar yine bundan bir gün sonra yani bu lan evime mi girdi? Neyse. Şimdi akşam olacak, uyuyacağım. Sonra yarın yani Minecraft'ta yarın diyorum. Gerçek hayatta değil. Ondan sonra ışık koyacağım eve. Evet arkadaşlar, şimdi eve ışık koyma vakti geldi. Hiç kim yok mu? Hiç kimse de yok mu? Hemen şimdi ışığımızı koyalım bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle ışığı koyduk. Şimdi ikinci katı yapmaya devam ediyorum.
Lan eve yine canavarlar girmiş. Demedim mi lan girmeyin? Işık var zaten. Nasıl girdiniz? Nasıl girdiniz oğlum? Cevap ver. Arkadaşlar ben bu arada bu evde survival yani canlı modunda oynarsam bu creeperlar evimi patlatacak. Ne yapmalıyım? Işığı biraz az koydum gibi. O yüzden sonraki videolarda da çoğaltacağım. Ama buraya gel lan. Merdiven koyduk boşuna. Oe. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ikinci bölümü çektim ve şurada da ikinci katını da yaptım. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.